Biennafur Deri Halı'nın katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden başlıyor.
İnsanların insanlara en bol verdiği şey nasihattir. İnsanların insanlardan en az aldığı şey de yine nasihattir. Efendim hayırlar dileyerek hürmetler ve muhabbetler sunuyorum. Yüksek malumunuz kişi refikından azar diye bir sözümüz var. Yani refik arkadaş. Bir kişi iyi arkadaş edinmezse onun yoluna gider. Ve hadis mi emin değilim yoksa kelam-ı kibar mı? Bir kötülüğü terk etmek istiyorsanız o kötülüğü beraber işlediğiniz arkadaşlarınızı terk ediniz mealinde bir söz var. Demek ki bu terbiye meselesinde çeşitli unsurlar söyleniyor. Psikolojide olsun, sosyolojide olsun, işte aile, okul, çevre dedikleri. Demek ki aile her zaman yeterli olmuyor. Okul her zaman yeterli olmuyor. Ama okul ve aile olduğu zaman bile çevre var. Çevre çok önemli. Onun için özellikle yeni yetişme çağında çocuklarımızın kimlerle arkadaş olduklarını uzaktan gözlemeliyiz. Bunlar böyle kolay nasihatler gibi geliyor ama yapması gayret ister. Oturduğun yerden olmaz. Çocuğumun üstünü başını yemesini içmesine baktım, kolej parasını verdim gönderdim demek yeterli değildir. Çünkü evladın başına gelen her türlü kötü ahval öncelikle ana babayı üzer. Öyleyse bir Müslüman nasıl bir muhit edinmeli kendisine? Önce kendinin Müslüman olduğunun farkında olmalı. Tabii oradan başlıyor. Çünkü o muhit, çevre denen şeye kendi özü de dahil.
Nefsinin hoşuna gidenleri işlemek için o cins arkadaşlara yöneliyor. Doğru gördüğü ama nefsine zor gelen işleri işlemek için de öyle arkadaşları seçiyor. Peki nefisten veya gönülden kaynaklanan bu istekleri biz kişi olarak nasıl ayırt edeceğiz? Çok kolay bir ölçüsü var sevgili kardeşler. Yapmayı düşünürken çok keyif veren, yaptıktan sonra pişmanlık veren. Her şey bizim zararımızadır. Yapmayı düşünürken zor gelen, ay ama yaptıktan sonra oh dedirten her şey lehimizedir. Şimdi pek güzel bir yaz akşamında, gölgede, cami avlusunda ne güzel. E bir de bunun kışı, boranı, fırtınası var. O havada botları çıkar, çorapları çıkar, buz gibi suda abdest al, namaza git. E zor. Düşünmesi bile zor. Ama yaptıktan sonra nasıl büyük bir keyif. Bu sadece ibadet bahsinde değil, sair bahislerde de böyle. Ama bir de şu şişeyi şöyle kırsak, şu cevizi böyle kırsak diye düşünürken keyif. Hatta onun planını yaparken bile kahkah kiki. Yaptıktan sonra tüh be, keşke yapmasaydık. İşte bu ölçü bize, bizi iten iç sebebin gönülden mi, nefisten mi, egodan mı kaynaklandığını belli etmeye yeterli kriterdir. Bu bir kötülüğü beraber işlediğin insanlardan ayrı kalmak suretiyle o kötülüğe mani olmak kaidesi var. Ancak burada da şöyle bir ince kriter var. Allah korusun gururdan kaynaklanan. Ben iyiyim, başkaları kötü. Veya bir vakit beraber iyiydik, sonra o biraz yolunu şaşırdı. Ben de görüşmüyorum artık. E yanlış. Efendimiz Hazretlerinin aleyhissalatü vesselam ilk muhatapları kimlerdi? Hatice annemiz, Ebu Bekir Efendimiz, başka? Hazreti Ali çocuk. Tamam. Başka? Başka bir şey yok. Onca sene arkadaş oldukları, daha yirmi beş yaşındayken Emin lakabı vererek taltif ettikleri Abdullah oğlu Muhammed bizim için aleyhissalatü vesselam peygamberlik söylüyor. Düşman kesildi herkes.
Efendimizin ilk muhatapları kendine düşmanlık eden, hadi düşmanlıktan da bıraktık, nötr ama kafir, putperest değil mi? Mesela bir Yahudi çocuk Medine'ye gittiği ilk zamanlar, hicretin ilk zamanlarında sokakta bir grup çocuk oynuyor aynı saatte. İşte böyle ikindi vakti, ne bileyim, daha bir sokak serinleyince. Efendimiz onlara işte selam veriyor, gönüllerini alıyor, geçiyor falan. Bir, üç, beş, o bir grup. İçlerinden birini bir gün görememiş Efendimiz. Demiş bir arkadaşınız daha vardı. Ne oldu? Efendim o hasta demişler. Evde yatıyor, onun için gelemedi. Ya neredeymiş evi? Bir gidelim, bir geçmiş olsun diyelim bakalım. Oradaki biraz kabaca delikanlılardan biri. Ya Resulallah ama o Yahudi demiş. Olsun evladım. Yahudi olsun, ne olacak? Geçmiş olsun demeye değmez mi? Yine o yüce Efendimiz Aleyhisselam, yücelik kelimesinin yanında cüce kaldığı Aleyhisselatü Vesselam, böyle bir duvar üstünde akşamüstü yarenlik ediyorlar ashabıyla. Uzaktan da bir cenaze görürken Efendimiz o oradan kalkmış, ayağa dikilmiş, bir tazim gösterirken yerli Medineliler, Ansar bakışmışlar böyle birbirlerine. Efendimiz ne oldu demiş, hayırdır? Ya Resulallah o geçen Yahudi cenazesiydi. İnsandır, tazime layıktır buyurmuşlar. Rahmetellil aleminin ümmetiyiz ya, onun için misaller arz ediyorum. Bir kabile, putperest. Efendimizle görüşmeye geliyorlar. Efendimiz de o sırada Mescid-i Nebi'nin avlusunda meşgul. Meşgul yani bir mesele hallediyor, birine bir şey öğretmeye çalışıyor. Öyle bir meşgalesi var. Diyorlar ki ya Resulallah şöyle bir heyet ki, e gelsinler diyor Efendimiz. Öyle buyuruyor. Gelsinler. Ya Resulallah onlar putperest. Allah Allah. Ne var putperest'in? Belki öyle söylememiştir ama içinden de geçme. Bilmiyorum. Efendimiz'e bir şey söyleyemem de. Yani vaktiyle siz neydiniz dese hakkı yani. Gelsinler, gelsinler buyurmuş. Gelmişler, işte soruyorlar. Yani Efendimizin tebligatından ve nübüvvetinden haberdarlar. Öğrenmek için soruyorlar. Fakat o sırada demişler ki ya bizim ibadet vaktimiz geldi. Bizim bu saate tapınmamız lazım. E yapın burada demiş. Mescid-i Nebi'de yapılıyor bu. Dikkat buyurun.
Öyleyse bu sözü doğru anlamak lazım. Yani kötülükten kurtulmak için o kötülüğü beraber işlediğin arkadaşlarından kurtul. Sözünü doğru anlamak lazım. Islahı kabil değilse ancak bu yapılabilir. Yoksa sana bir muhabbeti var, senin de ona muhabbetin var ama yanlış bir yolda. Mesela yani demlenmekten kurtulamıyor. E terk etme. Çünkü efendim ulema öyle demiyor ama. Daha önceki bir sohbetimizde belki arz etmişimdir. Ulemanın bazı söyledikleri ihtiyati tedbirdir. İslami kaide değildir. Yani sen onun yanında demlenmeye gidersen, o demlenirken biz de nemleniriz diye gidersen, olur ki sen de demlenmeye başlarsın. Dan dolayı gitme. Ama bu İslami kaide değil. Bu bir ihtiyat. Fakir onun karşılığında şunu söylüyor. Git. Belki senden utanır içmez. Allah rahmet eylesin. Benim gençliğimde, daha liseli çağlarımda bir abi vardı. Yani gündüz bile ayaküstü bir şeyler atıştırır ille. Hiç ayık gezmez. Sonra Allah hidayet ihsan etti. Hacca falan bile gitti. Malum tövbe eden işlememiş gibidir. Gayet cuma günleri hatip efendiler hutbede okuyorlar ya. اَتَّائِبُ مِنَ الزَّنْبٍ كَمَنْ لَا زَنْبَ لَهُ. Zenbine yani kusuruna, eksiğine, günahına tövbe eden hiç işlememiş gibidir. Yani tövbe insanı sudan çıkmış ak kaşığa döndürür. Öyle bir tövbe etme ihtimali herkesin, herkes için var. Ama utanır da içmezse ben onun yanına gideyim. Çünkü fakirin başıma geldi. Bir arkadaş gençlikte kaç sene, kırk beş elli sene önce evlendi. Bekarlık zamanından kalma işte ne bileyim ceviz kırığı arkadaşları var. Artık içmiyor. Evinde içki falan da yok. Ona misafirliğe gitmişler ama ellerinde içki şişeleri. Çıkın dışarı diye kovabilirdi. Kovmamış. Çok doğru yapmış. Buyurun, gelin. Hemen sofra kurulmuş. Şişeyi açmışlar. Sofrada bardak yok. Aa biz sadece su içtiğimiz için kusura bakma. Bardak getir hanım. Ama bunların hepsi bir oyun. Bardak da gelmiş. Koymuşlar. İçememişler.
Onların içinden üç tanesi de içkiyi bırakmış sonra. Yani bu öyle bir hassas konu ki ben sizden iyiyim deyip kendini hayırlı görmek, terk etmek değil kastedilen şey. Islahı ve tövbesini artık kendi görüşümüze göre mümkün olmayan birinden kaçmak doğru. Ama ıslah olmasına çalışmamak, aman ben kendimi kurtarayım, bu Müslümanlık değil. Öyleyse çevre, muhit derken bütün bunların hepsini düşünmek lazım. Ve ne güzel bir genel duadır. Allah iyilerle karşılaştırsın. Kötülerin şerrinden muhafaza etsin. Allah kötüleri ıslah etsin. Islahı kabil değilse bize zararı dokunmasın. Mealinde dua. E, duanın ne faydası var? E bunu soran adama duanın faydası yoktur. Bu neye benziyor? Resulullah'ta şefaat öyle bir şey yok. Evet yok. Sana yok. E, günlerin mübareği olmaz. Hepsi aynı gün. Doğru söylüyorsun. Senin için öyle. Deyip geçmek lazım. İnada lüzum yok. Biz tebligatı galiba pek doğru yapmıyoruz. O da Efendimiz Hazretlerini az tanıdığımızdan. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığından haberdar olmak, onu tanımak demek değildir sevgili kardeşler. Mesela buyuruyorlar ki, insanlar sizin dediklerinize bakmazlar, yaptıklarınıza bakarlar. Tercüme bu şekilde. Ama bunun hakiki ifadesi ne? İnsanlar sizin sözlerinize zannettiğiniz kadar değer vermezler. Sizi değerlendirirken yaptıklarınızla değerlendirirler. Efendimiz bunu söylüyor. Öyleyse biz esas tebligatı lisanımızla değil, halimizle yapacağız. Yani davranış biçimimizle. Çünkü zaten bize ahirette sorulacak olan davranış biçimi, yani fiil, edim, amelden başka bir şey var mı? Allah bize ne soruyorsun diye sormayacak veya vazifelendirdiği melekler. Ne biliyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne yaptın? Var ama ne düşündün? Ne bildin? Yok. Ne duydun? Ne hissettin? Bunlar yok. Ne yaptın var. Yani esas tek sual o olduğuna göre bizim dünyadaki tebligatımız da yapmakla ilgili olmalı. Lisanla olmamalı. Çünkü sevgili kardeşlerim, insanların insanlara en bol verdiği şey nasihattir.
İnsanların insanlardan en az aldığı şey de yine nasihattir. Lafla olmaz. Yani çocuğa nasihat ediyor anne baba. Aman yavrum sakın yalan söyleme, yalan şöyledir, kötüdür, böyledir. Tamam, amenna. O sırada zır telefon. Baba diyor ki ben evde yokum, ben evde yokum. O çocuğa sen istediğin kadar yalanın yanlış olduğunu anlat lisanen. Bitti. Huzurunda yalan söyledin. Ben evde yokum dedin. Hele laf aramızda bürokratik telefonlarda. Kimi arasanız toplantıda. Hep toplantıda. Çünkü başımıza geldi. Fakir de yirmi küsur sene memuriyet yaptım. İşte bazı öyle büyük memurların, amirlerimizin yanında işte filancı arıyor özel kalemden falan filan. Toplantıda de başka bir şey söylemeye lüzum yok. Neden? Senin memuriyetin ahaliye hizmet etmek için sana verilmiş yetki ve vazifedir. Şahsi mükellefiyetlerini, yani tapuda memursun, kapıda adam bekliyor, ben bir namazımı kılayım diye çıktın. Çık. Dört rekat ikindiyi kıl, tesbihi duayı tehir et, gel işinin başına otur. O da eğer kış günüyse, yani paydostan önce ikindi okunacak, e, akşam okunacaksa. Şimdi bu vakitlerde saat beşte ikindi okunuyor, zaten beşte paydos ediyorsun. Git evde kıl ikindini. Veya beş buçukta paydos ediyorsan namaz vakti geldi diye beşte ahaliyi bekletip o zaman aldığın maaş haram olur. Yani sünnet namaz bile ashab-ı mesalih kapıda beklerken kamu görevlisi kılamaz. Ben söylemiyorum. Resulullah söylüyor. Öyleyse davranış biçimlerimizle tebligatta bulunacağız ve kötülükten kaçmak için arz ettiğim gibi tekrar tekrar ıslahını kabil göremediğimiz, İnşallah ıslah olur da biz göremedik. Ama yine duaya devam. Ondan kaçacağız. Bizi de kötülüğe sürüklemesin diye. Ama bakın çok pasif bir görüş bu. Efendimiz Hazretleri beni kötülüğe sürüklerler diye putperestlerle, Ebu Cehil'le ya arkadaşlık değil ama konuşmaktan çekindi mi? Ta Bedir Muharebesi'ne kadar Ebu Cehil'le bütün münasebeti selam, hatta Ebu'l Hakem yani hikmet babası diye selam veriyordu.
Ve dua ediyordu. Ona da Ya Rabbi hidayet nasip et diye. Ebu Cehil bu, daha ötesi yok yani. Öyleyse bu muhiti seçerken dikkatli olmak kadar ayıklarken de çok dikkatli olmalıyız. Çünkü belki o kötülüğü beraber işleme ihtimalimiz olan zatla beraberliğimiz bana o kötülüğü işletse bile ben ondan hayırlıyım dememden daha az zararlıdır. Çünkü ben ondan hayırlıyım, Allah korusun şeytan lakırdısıdır. Öyleyse Euzu billahi min eşşeytan irracim. Allah'a sığınmaktan gayrı çare yoktur. Bu tembellik demek, benim yapmam vazifeleri, Ya Rabbi sen benim namıma yapıver diye Allah'a memuriyet isnat etmek manasına gelmemelidir. Öyle yaptığımız olduğu için böyle söyledim. Allah hayırlılarla karşılaştırsın. Hayırlı arkadaşlar, eşler, dostlar ihsan etsin. Hoş kalın. Hoşça değil, hoş.
Biennafur Deri Halı'nın katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden sona erdi.